Biz adam olduk. Sıra geldi çocuklarımızın adam olmasına. Şimdi sizlerden onlar için kocaman bir moral alkışı istiyorum. Adam olacak çocuk başlıyor. İlk olarak tabii ki günün kızı Prenses Defne'yi sahneye alalım. Defne ile başlayalım.
Gel Defne.
Merhaba Defne. Hoş geldin. Buradayım. Defne. Defne'nin de muhabbetine doyum olmuyor. <laughs> Mutlu musun bugün? Doğum günün olduğu için. Arkadaşların geldi. Annem babam burada. Mutlu musun?
Evet. Hayır.
Evet. <laughs> Defne'ye kocaman bir alkış. Defne, seni yerine alalım. Evet. Alkış Defne'ye. Evet, puanları görelim. Puanları görelim. Herkes kaldırsın puanları. on puan, on puan, on puan, on puan. on puan, on puan, yüz otuz puanla Defne şampiyon. Eylül Hanım, sizi alalım mı? Evet, Eylül Hanım teşrif ettiler. Merhaba Eylül. <laughs> Nasılsın? Evet, Eylül. İyi misin? Heyecanlıyız biraz. Evet, Eylül'e bir alkış alalım mı? Heyecan yakışsın, moral alkış olsun. Eylül, sen bu sabah kahvaltı yaptın mı? Ne yedin kahvaltıda? Yumurta. Senin saçların ne güzel öyle. Bugün özel mi yaptırdın? Eylül'e de kocaman bir alkış alalım. Onu da puanla yerine alıyoruz. Evet, kaldıralım puanları görelim. Eylül'e puan veriyoruz. on puan, on puan, on puan, on puan, yüz otuz puanla Eylül şampiyon. Evet İbrahim, gel bakalım. Merhaba. İbrahim hoş geldin. Evet, muhabbetlerine doyum olmuyor bugün çocukların. Heyecanlıyız biraz, heyecanlı veriyoruz. Evet, yine alkışlarla İbrahim'i yerine alıyoruz. Kocaman on puan, on puan, on puan, on puan, yüz otuz puanla şampiyon. Evet Ali Tuna. Gel bakalım. İstemiyor musun? O zaman sonra yine döneceğim sana. Gökalp. Gel bakalım. Alkış Gökalp'e. Evet, mikrofon yedi. Nasılsın? İyi misin?
Sana sorayım o zaman. Sporla aran nasıl? Biraz daha mikrofona yakın konuşur musun? Sporla aran nasıl?
Güzel.
Mesela ne yapıyorsun? Futbol, basketbol.
Futbol.
Tamam. Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
Galatasaray. Alkış Galatasaray tutuyormuş. Evet, belki bu sene yine şampiyon olursunuz. Hayırlısı bakalım. İyi olan kazansın diyelim. Sen ne yapıyorsun kahvaltıda? Mikrofona doğru böyle. Kahvaltıda mesela yumurta yiyor musun? Sporcuysan zaten yumurta yemen lazım. Evet, Gökalp'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Puanları görelim. on puan, on puan, on puan, yüz otuz puanla Gökalp de şampiyon. Umay. Umay Hanım. Umay Hanım. Burada mıyız? Sıra sende. Umay. Gelmek istiyor musun? Evet, Umay'a alkış alıyoruz. Mikrofonumuzu ayarlayalım. Nasılsın? Saçların ne güzel senin öyle. Kuaföre de gidilmiş galiba. Saçlara bayağı bir işlem yapılmış. Çok güzel kız olmuşuz. Umay, sen ne yapıyorsun kahvaltıda? Yumurta yiyor musun? Tamam. Onun dışında peynir. Peki Umay, sana bir soru soracağım. Şimdi arabayla bir yere giderken ben buradayım Umay. Umay. Ben buradayım. Utandık. Tamam peki, Umay'ı da zorlamıyoruz. Kocaman alkışlarla ve puanlarla Umay'ı da uğurluyoruz. Tamam. Evet İnna, gel bakalım. Bu büyük kızımız kendisi çıkabilir. Evet. Merhaba İnna. Nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyim.
Sen ee, okula gidiyorsun değil mi? Arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum.
Nasıl peki derslerin, iyi mi?
İyi.
Sana da çok özel bir soru soralım. Sana şöyle bir soru sorayım. Annenin erkek kardeşine ne denir?
Dayı.
Dayı. Aferin, alkış. Evet. Evet. İnna'ya da teşekkür ediyoruz. Kocaman alkışlarla onu yerine alıyoruz. Puanları görelim. on puan, on puan, on puan, on puan. yüz puanla şampiyon. Evet. Ali Hanım, buyurun. Aman yarabbim. Her tarafımızda asalet akıyor.
Evet Alya, saçlarımız da gerçekten çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim.
Okul nasıl gidiyor?
Güzel.
Çok iyi. Peki sen kahvaltıda ne yapıyorsun? Kahvaltıda yumurta, peynir yiyor musun bunları?
Benim pek yemiyorum.
Hmm. Ama yumurta yiyorsun değil mi?
Yumurta yiyorum.
Evet. O zaman yumurtayla açığı kapatıyorsun. Önümüzde Ramazan bayramı var. Bayramda siz ne yapacaksınız?
El öpüyorum.
Evet, el öpüyoruz, akrabaları ziyaret ediyoruz değil mi? Sen gidecek misin bayramda akrabaları ziyarete, dedeni?
Gideceğim.
Bayramda ellerini öpüp ne yapacaksın?
Palestin.
Evet. <laughs> Bravo. Anneyi de yerine alıyoruz kocaman alkışlarla. Puanları görelim. on puan, on puan, on puan, on puan, yüz puanla şampiyon. Evet, Doğa Hanım'a geldi sıra. Buyurun Doğa. Doğa, nasılsın?
İyiyim.
Evet, çok iyi gördüm seni. Özgüven patlaması yaşıyoruz. Böyle gönüllü bir şekilde geldin. Eteğin de çok güzelmiş, ayakkabıların da uyumlu.
Teşekkür ederim.
Saçlarda da yine kuaförde bir şeyler yapılmış anlaşılan. Bugün özel herhalde. Sana da çok özel bir soru soracağım. Çok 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 özel bir soru. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Çocuk da
Çocuk doktoru. Evet, kocaman alkış Doğa'ya. Ve yine büyük alkışlarla onu yerine uğurluyoruz. Evet, puanları görelim arkadaşlar. on puan, on puan, on puan, yüz puanla şampiyon. Evet, İpek Hanım. Evet, on puanı indirebilirsin artık. Sizi sahneye alalım.
Peki bu arada.
Böyle biraz daha ortaya gel. Tamam. Merhaba İpek.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Sana şimdi yine bir soru soracağım. İnşallah doğru cevap verirsin. Sen arabada bir yere giderken anneyle babayla nereye oturuyorsun? Arkaya mı öne mi?
Evet.
Öne mi oturuyorsun? <laughs> Evet, anneye babaya buradan bir uyarıda bulunalım. <laughs> Ama arkaya oturmamız gerekiyor değil mi? Tamam. Peki sen spor yapıyor musun?
Yapıyorum. Ben bazen öne oturuyorum, bir de bazen de öne.
Bazen öne oturuyorsun, bazen de öne oturuyorsun. Evet, hep öne oturuyoruz yani. O çıkıyor buradan. Evet, çocuklar lütfen öne oturmayalım. Buradan da mesajımızı vermiş olalım. İpek, teşekkür ediyoruz sana da ve kocaman alkışlarla ve puanlarla yerine uğurluyoruz. on puan, on puan, on puan, yüz puanla şampiyon. Gel bakalım.
İsmi de göremiyorum. Yaman Bey. Sandalyeye de kendini tersini dönmüşsünüz. Gel bakalım.
Suyumu yiyebilir miyim?
Evet. Yaman Bey kendi halledebiliyor artık. Genç delikanlı oldu. Yardıma ihtiyacı yok. Evet Yaman, nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Oo, çok güzel. Sende de böyle bir sportmen yapı var ha.
Evet.
Bakıyorum böyle çok sportmensin. Seviyor musun spor yapmayı?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Hmm.
Mesela sabahları kalkınca spor yapıyor musun?
Evet.
Kahvaltıdan önce.
Evet.
Tamam. Çok güzel. Peki okula gidiyor musun?
Evet.
Arkadaşlarını seviyorsun, öğretmenini seviyorsun.
Evet. Evet.
Sana da özel bir soru sorayım.
Evet.
Sen komşularını tanıyor musun?
Ne?
Komşularını tanıyor musun komşularını?
Hayır.
Tanımıyor musun?
Hayır.
Evet, komşularımızı tanıyalım ama. Değil mi?
Evet.
Komşular önemli. Peki o zaman. Evet, kocaman alkışlarla Yaman'ı da yerine uğurluyoruz ve puanları görelim. on puan, on puan, on puan, yüz puanla şampiyon. Gel Yaman. Gel oğlum. Evet. Yade Hanım. Sizi de alalım. Buyurun. Nasılsın Yade?
İyiyim.
Kaç yaşındasın sen?
Dört yaşındayım.
dört yaşındasın. Peki dört yaşında olduktan sonra artık birçok şeyi kendin yapabiliyorsun değil mi?
Evet.
Mesela okula tek başına gidebiliyor musun?
Gidebiliyorum.
Tamam, çok güzel. <laughs> Okula tek başına gidebiliyor artık yani. Çünkü dört yaşında. Başka neler yapıyorsun tek başına? Mesela dışarı çıkabiliyor musun? Sokağa çıkabiliyor musun?
Evet.
Peki sana da yine bir özel soru sorayım. Ee, telefonla aran nasıl?
İyi.
İyi derken çok mu telefondasın yoksa az mı?
Az.
Az mı? O zaman güzel. Telefonda çok fazla vakit geçirmiyorsun değil mi?
Evet.
Çünkü telefon zararlı.
Bu arada ben telefonu çok zaman geçiyorum.
Evet. Yade'ye de kocaman alkış alıyoruz ve puanlarla onu yerine uğurluyoruz. on puan, on puan, on puan, on puan, yüz puanla şampiyon. Adam Olacak Çocuk sona erdi. Kocaman alkış istiyorum sizlerden. Teşekkür ediyoruz. Şimdi programımıza etkinliklerle devam ediyoruz.